Evet arkadaşlar. Şimdi Van Muradiye Şelalesi'ne geldik. Aracımızı park ettik. Park yeri baya güzel, boş. Şöyle şu şekilde restoranları var. Ve lavaboları var, ihtiyaç lavaboları. Şöyle bahçesine gireceğiz. Güvenliği var. İleride tam şelalenin kenarında yine restoranlar var. Çocuk oyun parkı da var. Şöyle bahçesi yeşil güzel. Çocuk oyun parkları. Çok güzel bir yer. Kafa dinlemek için. Özellikle hafta içi gelin. Hafta sonu çok kalabalık oluyor. Buradaki vatandaşlar geliyor genellikle. Arkadaşlar şelale burası. Şu asma köprü. Şöyle bir ara yerden geçeyim. Video daha kısa olsun diye. Evet. Çok güzel bir yer. Şöyle dinlenme yerleri var. Şöyle hafta içi kafesi yine dolu. Şöyle güzel. Burada da seyir terasları var. Seyir terasları böyle kanyonun tam üstünde.
He?
Bu şekilde. Ve baya geriye doğru da küçük küçük şelaleler var. Şöyle küçük bir mağara gibi bir şey var. Evet, şimdi köprünün üstüne gideceğiz. Köprü de şurası. Şöyle bütün kanyonun üstünde. Karşı taraf da baya güzel. Ağaçları, gölgelik yerleri. İşte düğün günleri ve özel günlerde genellikle gelip burada hatıra fotoğrafları çekiyorlar. Şöyle köprüyü yandan çekeceğim. Bakın sallanıyor. İnsanlar yürüdükçe köprü sallanıyor. Şöyle kanyonu bayağı bir gidiyor. İleride barajlar falan yapılmış.
Evet. Köprünün üstünden de şu ama vallahi korktum. Köprüye basınca sallandı. Şöyle aşağıda da aynı inme yeri var. İnsanlar güzel güzel aşağıda oturuyor. Suyun serinliğinde dinleniyorlar orada.
Baba, burada suya girilecek alan var mı?
Evet. Benim Talha yeğenim. Öbür de Yusuf. Benim yeğenim. Yusuf. Yusuf. Burası niye sallanıyor? Çinlilere benziyor değil mi? <laughs>
Buradaki burası en
Japonlara benziyor. Küçük Jackie Chan diyoruz biz ona. Anlamadım ne olmuş? Yusuf, bu köprüyü niye yapmışlar?
Tahtaya dikkat.
Nasıl olmuş böyle?
Paraları yetmiş.
Niye? Niye paraları yetmemiş?
Çünkü bu köprüleri yapmak için
Yusuf diyor sallanmasın diye paraları yetmemiş, yapmamışlar diyor.
Bana sallanan bana sallanmayan köprüsü olsaydı.
Hele daha ucuza mal olsun diye <laughs> bu şekilde yapmışlar.
Lan bunun adı bana sallanan köprü. He bak.
Arkadaşlar köprünün bu tarafı da böyle ileri doğru gidiyor. Park yerleri çok rahat. Ağaçlık, oturulacak yerler, piknik yapılacak yerler çok güzel yani.
Ben de
Semaveri var, çayı var, her şeyi var.
ağaç kökleri görünmeyecek değil. Yok, görünecek.
Evet. Benim birader Şaban ve benim Yusuf'un kız kardeşi.
Görünecek ne diye.
O da Japonlara benziyor. Bu Korelilere benziyor. Kuzey Korelilere benziyor değil mi? Menesa. Benim güzel yeğenim maşallah.
Araba geldi. Sen
Arkadaşlar mesela biz az önce söyledik ya. Şurada da bir dinlenme yeri varmış.
Yusuf koşarsan çok sallanır.
Şöyle seyir terası gibi. Orada bir gelin var, evet. Şu üstte. Bakın. Şurada bir köprü sallanıyor. Kamerayı durduramıyorum. Ama orada bir gelin var. Şuradan aşağı iniyorlar. Buraya inecekler. Birazdan giderim, orada çekerim inşallah. Evet arkadaşlar. Düğün var. Kamera yakın moddaymış he. Düğün var.
Yusuf burayı bile sallanır yapmışlar var ya.
Evet, bu şekilde.
Bak Yusuf bir şuraya.
Ha, şu aralarda da güzel yerler var.